Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir P U B G Mobile yeni bölümüyle
Şu an zikzak çiziyor.
I need a weapon.
karşınızdayım. Umarım hala keyfiniz yerindedir. Günüm çok güzel geçiyordu. Bakın Coffin'le aynı maça gel düştüm. Bak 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 bak.
Geldin abi.
Geldim tabi.
Coffin'le aynı maça geldim. Nasıl ama? Güzel değil mi? Coffin'le aynı maçtayım oğlum. Oğlum nereye gidiyoruz? Ha, Pochinki. Şimdi ömrüm boyunca hiç aynı maça gel, yani maça gel düşeceğim hiç aklıma gelmezdi. Asım abi. Adı Asım değil mi? Tövbe bismillah. Ne yapıyoruz ya? Aa, militariye mi gidiyoruz? Adamlar gitti bile. Yoldan falan araba bulsak. Aha.
Ya saçma salak hareket yapıyor.
<laughs> Oğlum o neydi lan?
Salak abi.
Bu araba bulmak mı? Ha, onunla ben gitsem aslında iyi olur.
Enemies ahead!
Bırak beni bırak. Geliyorum motorla. Beni bırak.
Enemies ahead!
Coffin.
Abi durmuyor ki bu üçlü motor pistir.
Sen dur. Tamam içinde motor var, ben de geleceğim.
Oğlum cidden çok bence ya.
YouTube sağa atlasana. Teker çok havaya kalkıyor.
Tamam. Oğlum nasıl gidiyoruz lan?
Daha niye çalışmıyor bu? Niye binemiyorum motora?
Ne bileyim abi.
Aa, hataydı bize gelmemesi.
Allah Allah.
Hadi bay bay. Aa, buggy var, buggy. Ah, gelemiyor ki. Oy.
Ya senin takılacağın yere tüküreyim ya.
Evet. Aha, canı gitti. Hala gidiyor, ona açılıyorlar. Ah ya, aha. Evet.
Lan adam bayılmıyor. Bu ne lan?
Lan! Hacı sen git, bot mu seni vurdu? Ne oldu?
Adam bayılmıyor ki adam. Bak beni nereden vuruyor?
Aa gitti.
Talha abi. Şu an cover'da mısın? Ya bir tane ah.
Yo, cover'da değilim. Bak neredeyim. Anasını.
Tabii.
Ya. Motorla gelsen seni alır mı?
Lan bu ne biçim saçma oyun? Bilmiyorum.
Torla gelsin seni alırım.
Cover'dayım şimdi.
Tamam. Geliyor.
Allah. Heh.
Geri attı beni ya. Adama sıkıyorum bayılmıyor botu.
Sen baygınsın. Şu an öldün öleceksin.
Oğlum.
Şu an
Abi beni niye almıyor?
Sen neredesin?
cover'san yetişirim.
Yetişemezsin.
Oğlum beni niye almıyor?
Bot geldi.
Yetişeceğim.
Yo, bana gelmiyor.
Ya su gibi gidiyor canım. Sürünmüyorsun değil mi abi?
Cover'dayım daha da yetişemezsin ya. Bu ne biçim oyun ya?
Oğlum bu nasıl? Aa gitti.
Motora da binemedim.
Ya sen niye indin abi bana da belli. Sen şeydesin ha.
Allah Allah, acaba niye almıyor?
Ya seni bura renderleyen, seni
Ya saçma sapan eksi yedik ya.
<laughs>
seni bura renderleyen.
Be- beni arkadaydı motor motorun orada. Beni buraya attı.
Biz nereye gitti ben anlamadım ki şimdi.
Motora bile binemedim.
Vallahi abi sen gitmeyecektin ya.
<laughs>
Ne güzel yolumuzdaydık.
Sizinle beraber takılalım adam.
Ben, ben bir tur Livik dönüyorum.
Çok iyi abi.
Tamam.
Tamam buna binelim. Ben de buna binelim.
Ana ne güzel döndük. Gel gel YouTube gel.
Ha.
Bottu. Adam baga girdi. Dünyada eksisini yedik ya.
<laughs>
Vallahi ben bugün oyun oynamaktan bıktım. Allah belasını versin böyle sistemi.
Neler diyor oğlum?
Hilecileri banlamıyor. Bizim başımıza bırakıyor şerefsiz haysiyet ya.
Oha. Ah.
Buraları bir lootlatalım.
Arabanın kapısı bir anda açıldı adamın. Sen ne?
Zamaya şu an buranın içinden geçmiş.
Bu Queen'e çok sözler oyun oynadığına rağmen.
Burada bari lootlanacak yer bıraktın mı?
Ay aa. Ya moruk hayır. Ben de döndüm.
Yo eyvallah sal da gitti valla öldü abi.
Aa bir biz şuradan geçer misin?
Saatten sonra
Aa hayır hayır.
ne var
Biz seninle daha önce oynadık mı?
bilmiyorum.
O oy. Önüm abi bunlar ne?
Aha. Ha,
Oğlum çocuk nerede? Oha. Yeter bir bana bayağı uzak. Onu alıp
dur la lootum yok lootum.
geliyor mu?
Anca geziyorum buralarda.
Gezince ben ben şunun yanına gideceğim. Ya en azından bıraktığı bir şeyler vardır, onları alacağım. Aa, oy, aa. Oğlum ne refleks attım.
Sen bütün C'leri lootladın mı Zamaya?
Sana ya.
Aslında dostlar Coffin sesine benziyor. Cidden bu Coffin ya. Ay ne?
Girmedim bile. E sen o kadar sürede ne lootladın ki? D P ile Scar bırakmış.
Hadi be, düşüremedim. Ama çok hızlı bak. Ben turboya bastığım halde
Bakalım ne var burada.
bayağı hızlı bir araç.
Pekala. Bakalım.
Oğlum bu C D lootlamamış ki. Hadi bunu da döneriz. Hop. Bence var ya bu biraz vakit kaybettirmeye çalışıyor gibime geldi. O zaman şu kalk, ben bunu hayatta kullanmam. Yapıp atacağım bunu aynen.
E buranın lootuna ne olmuş? Niye böyle çöptü?
Ah. Ben ne dedim? Biliyorum.
Burada üç çanta var.
Orada bir şey yok.
I got supplies.
Hadi. İşte bir altı yaşın, bir altı komple lootlayayım ben. Aa, buraya mı geliyor? Oğlum gelmesin buraya. He tamam, gelmiyormuş. Acaba Muhsin falan bulursanız. Muhsin ne lan?
E Mosin'i havaya falan.
Ha, Muhsin.
Bakalım Mosin'imizi bulacak mı abi?
Oğlum Muhsin.
Şimdi sen sırf böyle dedin diye sistem şerefsizi bize Mosin vermeyecek. Ama gene arayacak.
Hı. Bence bu Coffin'e benziyor dostlar size ya. Asım abi. Bence benziyor. Cidden Coffin bence. Ya bence öyle.
Her yerde Scar var.
Herkesin kararı farklıdır.
Normalde var ya bol bol vardı. Böyle istemeyeceğin kadar Mosin bulurdu.
Çok güzel. Al.
Şimdi ismi bile geçmiş.
Tamam. Vay. Moruk sen nereye gidiyorsun? O Samya. Hoş köpek. Ha buraya girdi bence o. Ha buraya da çıktı bence ama biz yine çıkalım. Ha, okey, o ne? Ha üçler bakıyor. Ben bir daha bence çıkalım dedim. Ee, şunu at, şunu at, şunu at, şunu al, şunu al.
Al al. Bu ev lootladı ama.
Ha, geri geldi.
Aynen atlanmış ya.
Ulan e, şey ha? Lo şey li, şey gitti. Ben militer köprüsünün oraya şey attı, drop attı.
Yok kanka.
Ben oraya gidiyorum.
Aa ben
Gelecek olan varsa araç var burada.
Kanka araç dörtlü değil mi?
Aynen.
Tamam. Geç. Bir şarjörü basalım. Kanka şimdi ben buraya bir şeyler atacağım. İhtiyacı olan alabilir. Dur kanka şuraya atayım.
O zaman bakın ne bu? Tamam, bu lazım. Evet.
Ne kadar yardımsever bir insan. Hey. Tamam. Ama D P.
He. He?
Haydi bakalım. Demet Ovi.
Oo.
Hile hile kopin hile, bakın bakın.
Evet, bu çok kötü yerde abi, alan kapansa alan zaten kapandı.
Evet. Bakın burada mikrofon var. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Oraya gitmeyelim.
Bakın. Bak uzaklaşıyorum, ses böyle, yakınlaşıyorum ses aynen böyle.
Oraya. Ben senin köprünün ağzına attı. Çok uzağa atmış. Bir de şu ana kadar onu sökmüşlerdi.
<laughs> Ya adam yok. Yüzde yüz yok. bir milyon kat trilyon yok. Bak yok, ben ne dedim? Adam gitti be. Ha. Oha. Oh.
Ha burada.
Oğlum in.
Lan.
Ya moruk. Hadi canım. Birine ben vardım. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Yorumlar atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kapattım kapattım. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Ne kadar bot varsa.
Aynen.